Maçta hatırı sayılır bir avantajımız vardı. Ama bunun bizde herhangi bir rehavete, tempo düşümüne, ciddiyetten uzaklaşmaya yol açmaması gerektiğini konuştuk. Çünkü yeni bir maç. Yine sahaya iyi bir sonuç almak için çıktık. Yine hem hücumda doğru işler yapmak hem de defansta bir gol yememe alışkanlığını kazanma adına sahada yer aldık. Maçın başlangıç düdüğüyle beraber de oyuncularımda bu ciddiyeti gördüm. Gerçekten tempolu başladılar, istekli başladılar. Çok fazla hücum girişiminde bulunduk. Çok fazla pozisyon bulduk. İlk yarı iki gol attık. Zaten avantajlı olduğumuz bir durumu iyice bu şekilde pekiştirmiş olduk. İlk yarının sonuyla beraber siz de gördünüz zaten hafif rotasyonlu bir başlangıçtan değişikliklerle bu rotasyonu daha da genişleten bir duruma ulaştık. İkinci yarıda kontrollü bir oyundu. 11'e 11 iken pozisyonlarımız devam etti. Fakat tabii 10 kişi kaldıktan sonra biraz daha kontrollü oyunla maçı bir şekilde gol yemeden bitirdik. Güzel iki maç oldu. Bugün de taraftarımızın önünde yine dönem dönem iyi oyun sergiledik. Onlara da destekleri için teşekkür ediyorum. Artık yarın itibariyle herhalde Vaduz demin haberini aldım. Rakibimiz oldu. Hayırlısı olsun. Onların analizine başlayacağız. Mental ve fiziksel olarak da bu maçın hazırlıklarına başlamış olacağız. Rahmanovic'ten önce mi Çikaleç sarı kart görmüştü haç? Öyle miydi?
Çekici vardı.
Yok yok, zaten Rahmanovic'i alırken çek etmek lazım şimdi. Rahmanovic'i oyundan aldığım zaman Sokol'un sarı kartı var mıydı onu bilmiyorum.
Aynı dakika hocam. Aynen. 60'ta aldınız, 61'de sarı kart gördü.
Tamam, yani sarı kartlı olmasına rağmen değiştirmiş olmadık, evet.
Ondan sonra bir değişik hakkınız kalmış.
Tam onu zaten Kahraman Calvo'yu zaten kafamda tasarlamıştım. Ama sonuç olarak evet. Yani iki tane maçtaki negatif yönlerimiz, en negatif yönünüz ne diye soracak olursanız bu sarı kartlardı. İlk maçta Uğurcan'ın sarı kartları, ikisi de kaleden uzak bölgede, gole uzakken rakip iki tane arkadan tartışılır. Sarı kart mıydı değil miydi önemli değil ama daha dikkatli olmamız lazımdı. Sokol'un durumuna geldiğimiz zaman dakika 73 müydü? Kırmızı kart 73'tü.
73 hocam.
74. Rakibin 5 gole ihtiyacı olduğu bir ortamda çok daha dikkatli olmamız gerekiyordu. Maalesef bunlar bizim eksi yönlerimiz oldu. Onun dışında bu konuda belki böyle turu geçerken belki bunlardan ders alıp daha dikkatli olacağız. Çünkü kırmızı kart çok önemli. Dünkü maçta da gördünüz. İşte Dinamo Kiev Fenerbahçe maçında bir kırmızı kart bir anda her şeyi değiştirebiliyor. Onun için evet o konuda daha dikkatli olmamız gerekiyor. Ya tabii bu Maçtaki anlık reaksiyonlara göre yapılabilecek bir plan değil transfer. Daha makro bir plan. Evet, yönetimimiz bir forvet oyuncusu daha alabilmek için çalışmalarını sürdürüyor. Dün de söyledim. Ama bunun takımımıza direkt pozitif etki edecek bir oyuncu profili olması gerekiyor. Bunun yanında iki tane forvet oyuncum var. Takdir edersiniz ki çalışıyoruz onlarla, onlarla beraberiz, onlarla taktik antrenmanlar yapıyoruz. Onları da sürekli bir forvet daha gelecek, bir forvet daha gelecek baskısı altına almak istemiyorum. Onlara da güveniyorum dediğim gibi. Bir forvet oyuncusu daha gelirse, bir transfer daha olursa ondan da, o da bizim oyuncumuz olacak. Ondan da maksimum verimi almaya çalışacağım. Bu benim zaten teknik adam olarak asli görevlerimden bir tanesi. Ama eğer bu gerçekleşmez ise de elimizdeki oyunculara güvenmeye, saygı duymaya devam edeceğiz. Onlardan en yüksek performansı alacağız. Gerçekten ben de şu anda sizler gibi beklemedeyim. Nasıl sonuçlanacağını merak ediyorum ama bu benim konsantrasyonumun ne kadarını kapsıyor derseniz çok az bir kısmını kapsıyor. Çok önemli maçlarım ve elimde istekli çalışan bir takımım var. Yani dönem dönem sergilediğimiz bir oyundu bu. Mesela ilk yarıdaki o baskı, sağlı sollu gelişen ataklar, ceza sahası pozisyonları, çok adamla hücum. Bunlar zaten istediğimiz hücumsal çeşitlilikler. Bunun yanında defansta da çok net pozisyon vermememiz değerliydi rakibe. Ama geçen sene ne sıkıntımız oldu? Dönem dönem bu oyundan bazı maçlarda uzaklaştık. Evet, bu sene bu iki maç için iyi durum, iyi halimize devam ettiğimizi söyleyebilirim. Ama önemli olan bunu genele yaymak, birçok maçta bu performansı gösterebilmek. Tabii ki düşüşler olmayacak mı? Her maç aynı performans, belki çok daha güçlü bir takım, bizi daha zorlayacak bir takım, belki de başka bir oyun oynayabileceğimiz bir takım karşımıza çıkacak. Ama biz en başta her maç çok iyi mücadele etmek istiyoruz. Bir kere çok iyi defans yapmak istiyoruz her maç. Bundan kaçışımız yok. Rakip kim olursa olsun ve bunun yanında o bahsettiğiniz hücumsal girişimleri de sürdürmek istiyoruz. İyi başladık. İnşallah öyle devam eder. Rotasyon, evet, ilk yarı, özellikle ilk yarıda da rotasyonlarımız, 11'de rotasyonlarımız vardı. Bunların performanslarından gayet memnunum bu oyuncuların. İkinci yarıda oyuna girenler ellerinden gelen yaptılar ama bir anda takımdan zaten 2-3 oyuncu önden, sonra 4-5 oyuncu sonradan bambaşka bir takım. Aynı performansı beklemek, aynı kompaktlığı beklemek çok doğru değil ama iyi niyetlilerdi. Sonuçta onlara da maç ritmini kazandırmış olduk.
Geçen de söyledim. Artık bir kadroyu seçip onunla hep aynı kadroyla, benzer kadroyla maçlara devam edebileceğimiz bir ortamdan uzağız. İnşallah gruplara kalırsak iyice uzaklaşacağız. Onun için her oyuncumuzu efektif bir şekilde kullanmamız gerekecek. Bugün bu rotasyonun ilk reaksiyonları bende olumlu etki bıraktı. Evet, ilk önce seyircimize teşekkür ediyorum. Gerçekten hem sayısal manada tam bilmiyorum ama iyi bir seyirci vardı. Hem de destek manasında gerekeni yaptılar. Takımım da onlara karşılık verdi. Güzel bir sinerji oluştu yani sahadan tribüne, tribünden sahaya. Güzel bir futbol günüydü. Onları da evlerine mutlu gönderdiğimiz için ayrıca sevinçliyiz. Evet, biz daha sadece iki tane resmi maç yapabildik. Tabii takımımız özellikle tempo, işte ikili mücadele gücü, nasıl söyleyeyim, maç kondisyonu noktasında tabii ki daha eksiklerimiz var. Tam bir yüzde oranı vermeyeyim ama daha alacak yolumuz var. Ama şu anda bu oyunlarda ön plana çıkmamızı daha çok sağlayan özelliğimiz oyun ezberimiz. Yani bazen işte bir oyun ezberiniz olur ve daha az enerji harcayarak sahada daha efektif işler yapabilirsiniz. Şimdi bu anları yaşıyoruz. Bunun dışında bu noktalarda geliştiğimiz zaman maç kondisyonu, tempo, işte genel fiziksel durumlar çok daha agresif oynayan, belki rakibe topu daha az teslim eden, belki topu kendi kalesinden çok daha fazla uzak tutan bir Konyaspor'da izlemiş olacağız. Hedefimiz bu ama adım adım gidiyoruz. Dediğim gibi çok da işte müthiş miyiz, muhteşem miyiz? Asla değil. Almamız gereken çok yol var. Dediğiniz gibi her tur daha zor olacak. Bir kere Türkiye Süper Ligi gerçekten çok zor ve çok sert bir lig. Bir kere bu da hemen önümüzde başlıyor. Dediğim gibi önemli olan bu performansları ileriye taşımak, arttırarak ama bugün itibariyle öngördüğünüz yerde misiniz diye soracak olursanız evet, takımım öngördüğümüz, beklediğimiz noktada bugün için. Hep söylüyorum arkadaşlar, yani transfer gerçekten dinamik bir süreç. Her oyuncumdan memnunum. Ama yani çok mükemmel bir oyuncu geldiği zaman da yok ben illa bu oyuncudan memnunum gibi bir davranış içerisinde olamam. Bu futbolun doğasına aykırı. Dediğim gibi bir transfer beklentim, bir stresim yok. Ama gün gelir şöyle durumlar olur. Takımlarda bu olabilir. Ya ben herhalde takımda biraz az süre alacağım. Daha çok oynayabildiğim, kendimi futbol olarak daha iyi ifade edebildiğim bir yere gitsem benim adıma daha doğru olur diye bize başvuran bir oyuncu olur ise o zaman değerlendirme alırız. Ama şu anda ben bir oyuncuya ya tamam ayrıl diyecek bir durumda ve düşüncede şu an için değilim. Calvo'yu zaten ilk bölüm Biraz bana destek gibi oldu. Evet, bahsettiğiniz durumlar doğru. Maç analizleriniz. Calvo noktası, evet, Calvo'yu izledik. Tabii ki hem milli maçların hem de MLS'teki oyunlarını takip ettik Erzurum'da. Ve en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi de ofansif duran toplardaki etkinliğiydi. Bu da bizim için önemli parametreydi. Hatta bugün ilk maça göre kornerlerde atak yapacağı bölgede ufak bir değişiklik yaptık. O da oradan gol attı. Zaten son derece kaliteli bir oyuncu. Hem bizim pas oyunumuza yatkın, hem tecrübeli, hem lider. Ofansif duran toplardaki etkinliği de bizim için ekstra bir artı. İnşallah böyle devam eder diyorum ve hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Tamam. Hadi görüşürüz.